Abi. Telefon.
Kim?
Numara bilinmiyor.
Alo.
Alo. Ha, ne haber tertip? <laughs> Ne oldu lan? Niye konuşmuyorsun?
Seni var ya kendi ellerimle öldüreceğim. Kendi ellerimle öldüreceğim Mustafa. Ne istedin lan Aysel'den? Ne istedin Aysel'den? Ha? Şerefsiz benim karşıma çıksaydın ya.
Ha, merak etme çıkacağım. Çıkacağım tertip. Menekşe'nin, abinin, o Halil denen itin. Hepinizin karşısına çıkacağım.
Ver bakayım şunu bana.
Dur dur dur.
Kadir.
Birer birer temizleyeceğim lan hepinizi.
Ha gelsene. Burada gel temizle ha.
Kadir dur ya.
Gel.
Oğlum bana yamuk yapan herkes ölecek lan. Bundan sonra böyle Kadir. Bundan sonra böyle.
Ver bakayım şunu. Ver.
Aşağılık herif.
Alo. Alo.
Kapattı mı namussuz?
Aşağılık. Aşağılık herif. Bir dakika, bir dakika.
Herife bak ya, telefonumu arıyor.
Tamam.
Alo. Komiserim şimdi Kadir'in telefonunu aradı. Çıkmadı. İzlenebilir ama değil mi? Tamam, getiriyoruz telefonu.
Buluruz dediler mi?
Evet, hadi çabuk. Menekşe, biz hemen gidip geleceğiz, korkmayın.
Hı hı.
Ben de geleyim.
Hayır hayır dur sen ya dur. Bırakma. Otur sen.
Dikkatli olun siz de.
Tamam, merak etmeyin. Korkmayın, tamam mı? Aşağıda polis var.
Tamam oğlum, tamam.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Hadi bakalım. Oğlum! Dur lan dur! Oğlum dur! Yürü! Eşek! Oğlum! Oğlum dur! Dur lan dur! Aa şöyle.
Kuyruğu sıkıştı tabii, iyice delirdi. Şimdi hepimizi birden tehdit ediyor.
Komiserim, bak bu iş çığırından çıkıyor. Bulun şunu bir an önce, bulun artık.
Sakin ol. Telefon izleniyor.
Çok sürer mi bu iş komiserim? Hemen bu gece izine ulaşırlar mı?
Efendim? Evet. Evet, anlaşıldı. Tamam. Sinyale ulaşılmış.
Neredeymiş?
Kadıköy'de bir sokakta. Ekip.
Kadir.
Ay başım döndü, otur Allah aşkına.
Adama bak be. Bizi ne hale getirdi.
Alo Halil.
Söyle canım.
Ne oldu, aramadım, merak ettim.
Menekşe, polis sinyalin nereden geldiğini buldu. Almaya gidiyorlar.
Sen neredesin? Abim nerede?
Biz de onlarla gidiyoruz şu anda.
Siz gitmeyin.
Ne olmuş?
Menekşe bu sefer kaçamayacak. Bu iş bu gece bitecek.
Ne olmuş dedik?
Yerini bulmuşlar, yakalamaya gidiyorlarmış.
Oh, çok şükür.
Kadir de mi?
Siz karışmayın sakın. Polise bırakın Halil. Size bir zarar vermesin ne olur.
Allah korusun.
Menekşe kapat şimdi, arayacağım ben.
Ne oldu?
Ya Menekşe kapat hadi, kapat kızım ya.
Amirim, telefon burada.
Hanginizin bu araba?
Benim.
Gel. Kimi aldın en son? Nereden aldın? Nereye götürdün?
Karaköy'den aldım, Kadıköy meydanında bıraktım. Bir yarı biriydi. Suçlu muymuş?
Yine kurtuldu.
Amirim telefon.
Hemen incelemeye alın. Hangi numaralarla konuşmuş araştırılsın. Çabuk hadi durmayın.
Baş üstüne.
Yolda birini aradı, konuştu.
Merkeze gel bir de orada anlat bakalım.
Yapmayın amirim, işimiz gücümüz var.
Buyurun gidelim.
Ya akşam akşam başımıza iş aldık ya. Hay Allah'ım ya. Şükrü abi, anahtar üzerinde.
Olay nedir amirim?
Hay Allah.
İte bak be. Bütün teşkilatı peşinde koşturacak adam mı? Yo. Bu kadar kafası çalışıyor mu dangalağın? Hayır. O zaman?
Evde hapis mi kalacağız? O serbest dolaştıkça sokağa nasıl çıkacağım ben?
Çıkmayacaksın.
Bir süre. O yakalanana kadar.
Sık dişine otur kızım, ne var dışarıda ya? Allah Allah.
Tam da iş kurmaya çalışıyordum. Kantinin siparişleri ne olacak?
Birkaç gün kurabiye yemesin veletler, ne olacak?
Of, anlamıyorsunuz ya.
Menekşe, anlıyorum. Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Sinirlerin bozuldu. Bunaldın. Özgürlüğün elinden alınmış gibi hissediyorsun.
Ya evet işte.
Tamam biliyorum, kolay değil. Sabret birkaç gün. Tamam. Ben polise güveniyorum, yakalayacaklar. Kim bilir belki de şu anda binmişlerdir tepesine.
Ah, inşallah.
Ay inşallah.
Cibilliyetsiz.
Kaldırın şunu artık.
Bakmayın şu meymenet size. Sabah sabah işiniz rast gitmez oğlum.
Günaydın Halil. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Haber olmuş şerefsiz.
Hadi oturun yiyelim de ilaç içeceğim. Başım çatlıyor. Gözüme damla uyku girmedi. Sabahı sabah ettim.
Hangimiz uyuduk ki? Hadi çocuğum, hadi başlayın.
Almanya'da beraber çektirdik bu resmi. Evlenme cüzdanı için. Oradan alıp koymuşlar. Bıyıksızını da yapmışlar ki keserse tanınsın diye.
İyi olmuş gazeteye çıktı. Hiç olmazsa rahat rahat gezemez ortalıkta.
Mendebur.
Akşam birini daha öldürmüş.
Ya.
Komiser Ömer aradı. O söyledi. Bu sabah erken saatte kum deposunda bir erkek cesedi bulunmuş. Bunun silahından çıkan kurşunlarla vurulmuş. Her geçen gün daha tehlikeli bir hale geliyor. Menekşe.
Bırak kızım bırak, ben koyarım.
Tamam. Tamam iyiyim ben.
Alabilir miyim şunu? Çöpe atıp geleyim.
Ver şunları hadi biraz.
Halil, oğlum işe gitmeyecek misin sen?
Kadir'i bekliyorum. Beraber çıkacağız nineciğim.
Hazırım. Hadi.
Sen nereye oğlum?
Bir yere vuracağım ben. Sonra da inşaata gideceğim.
Baban da gidiyor. Yalnız kalacağız biz.
2 günlük iş kaldı inşaatta. Gitmezsem olmaz.
Bırak anne gitsin. Bekletmesin insanları.
Menekşe, sakın dışarı çıkayım deme.
Çıkmam, merak etme.
Bırakır mıyım oğlum? Şaşırdın mı sen?
Ne bileyim.
Bugün dükkan işini halledecektik sözde.
Ben bankayla görüşüp kredi işini biraz erteleteceğim Menekşe. Şu mesele önce bir hallolsun. Söz veriyorum sana, rahat rahat açacaksın pastaneni.
Hadi gidiyoruz mu?
Tamam. Sizi de dükkana bırakalım.
Yok, ben yürüyeceğim biraz.
Abi selam söyle.
Dükkana da niye gidiyorsam işte.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle oğlum. Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkürler. Menekşe, dediklerimi unutma.
Hı hı, unutmam. Hadi git.
Bakayım şuna. Çok gücendi çok. Bütün gece gözyaşı dinmedi.
Dur bakalım.
Bugün siparişleri getiremeyeceğim. Ona haber verecektim ben. Biraz rahatsızım da yapamadım ondan. Yarına olur mu bilemiyorum. Bir dakika, ben sizi sonra arasam.
Konuş konuş. Süheyla.
Geldim.
Affedersiniz.
Kim o de aman?
Yarın da getirebileceğimi sanmıyorum.
Tamam.
Belki öbür gün. Tamam, telefonlaşırız o zaman. Tekrar özür dilerim, kusura bakmayın ne olur. İyi günler. 2 gün idare edecekler ama böyle giderse işi başkasına verirler.
2 güne kalmaz. Sen selameti çıkarsın yavrum.
Buyurun memur bey, buyurun buyurun. Lütfen.
Kim geldi?
Geçin, geçin memur bey, geçin.
İyi günler.
İyi günler. Hoş geldiniz evladım.
Sana paket gelmiş de.
Bana mı? Kim yollamış?
Gönderen belli değil. Kuryeden ben aldım. Kontrol ettim, temiz. Ama açarken yanınızda olmam lazım.
Anladım.
Size de zahmet oluyor böyle.
Vazifemiz.
Merak ettim, aç.
Tamam. Aa, ne bu?
Gelinlik. <laughs>
Halil mi yolladı acaba?
Ne bileyim.
Eyvahlar olsun.
Üstüme iyilik sağlık.
Ah, bir de kağıt var.
Kim yollamış? Mustafa. Elimi kesmeye cesaretim var Menekşe. Seni öldürmeye de sıranı bekle. Önce bu gelinliği üstünde göreceğim, sonra cezanı vereceğim.
Menekşe. Menekşe. Menekşe kızım. Menekşe.
Sağ ol. Canım.
Halil, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Menekşe? Menekşem. Menekşe ne oldu?
Ya bir paket geldi, içinden gelinlik çıktı.
Ne?
Ya kan içinde Halil o yollamış.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Not yazmış bir de. Ya elini kesmiş Halil. Bana kanlı gelinlik göndermiş. Öldüreceğim diyor.
Asıl ben o iti öldüreceğim. Esas ben öldüreceğim onu. Menekşe komiseri arayıp geliyorum şimdi canım.
Polis aldı götürdü zaten. Ya ne olur Halil, bulsunlar artık onu, yakalasınlar. Ya çok korkuyorum. Dayanamıyorum artık.
Canım lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol.
Dediğini yapacak. Bana zarar vermeden rahat etmeyecek.
Hiçbir şey yapamayacak. Son çırpınışları o itin. Hemen arayacağım Ömer'i. Hemen şimdi arıyorum canım. Menekşem korkma, evde güvendesin. Geliyorum ben de yanına.
Günaydın. Alo.
Kapatıyorum, hemen arayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.